Bu işimin, işimin ismi Yeniçeri Ağası. Burada aslında e, kendini özellikle e, Osmanlı bakiyesi olarak tanımlayan, e, Yeni Osmanlı diye isimlendirilen insanların e, sermayenin bekçiliğini yaptıklarını anlatıyor aslında bu iş. Bu işin ismi de e, Hazerfen sahnesi. Bu aslında Hazerfen Ahmet Çelebi'nin e, Galata Kulesi'nden Üsküdar Doğancılar'a kadar e, kanat takıp uçmasını anlatıyor. Ee, özellikle sergi metninde de ben e, e, bu Osmanlı'daki bilim insanları ve edebiyat insanlarına biraz gönderme yaptım. E, bunun sebebi de şu, e, bugün kendisini Osmanlı'nın bakiyesi olarak gören insanların e, geriye dönüp baktıklarında Osmanlı'yı sadece saraydan ve e, oradaki işte padişahlardan, kardeş katili padişahlardan ibaret sanmasıyla ilgili bir şey. Oysa Osmanlı'ya ruhunu veren, Osmanlı'yı aslında Osmanlı yapan şeyin e, Osmanlı'daki bir bilimsel denemeler, primitif bilimsel denemeler yapan insanlar ve sanat er, e, tam meraklı olan insanlar, özellikle bu bilim insanlarını ve sanat yapan insanları ön plana çıkartmaya çalıştım yani. Bu işin ismi de Körleşme. Burada bir takım küresel sermayeye ait e, bir takım figürler ya da ikonlar e, kullandım. Bunun sebebi de şey, yani bu aslında Burger King, Cola ve McDonald's arasında yani bir e, savaşın var olduğunu anlatıyor. Ve buradaki aslında büyük işte kuş bir yaşam formunu temsil ediyor ve aslında özünde söylemek istediği şey, yani bu savaş aslında bizim savaşımız değil, sermayenin savaşı. Biz burada sadece mağdur olan kesimiz, bunu söylemeye çalışıyorum.